Efendim merhabalar. Bugün biz köşe yazılarımızı yine e, yazı yerine işte video ile anlatmaya çalışacağız demiştik ve bugün detaylı bir anlatım yapmak istiyoruz. Daha önceki yazılarımda okuduğunuz gibi hikayeler anlatmayı çok severdim ben. Yine aynı şekilde bir hikaye anlatacağız ve onun üzerinden fuarın üçüncü gününü ve devamını yorumlayacağız. Adam bir tanesi dergaha gidiyor, hizmet etmek istiyor ve o adama iki tane kova veriyorlar. Bu kovalardan bir tanesi kırık. Adam her gün dereden dergaha su taşıyor. Dereden dergaha su taşırken zaman geçiyor, iki kova yerine bir buçuk kova götürüyor. Kırık kova bir zaman sonra dile geliyor ve ey sahip diyor. Ben diyor görevimi tam olarak yapamıyorum. Beni at kenara diyor. Sahibi de buna diyor ki sen yanılıyorsun. Ben senin Ben senin olduğun tarafı çiçeklerle ektim ve senin sayende dergahın yolu güzelleşiyor diyor. Şimdi bu şehrin insanının kalbi kırık, birçok insanın yüreği kırık. Bu altı Şubat depremlerinde müthiş derecede kırıldık. Yapılan fuar bizim nefes alma alanımız oldu. Yazıda da belirtmiştim önceki yazıda, artık yaranın kabuğunu terk etme zamanı. Artık bir şeylerin değişme zamanı, motivasyon toparlama zamanı. Evet biz dağıldık ama toparlayacak kadar metanetli bir şehrin insanıyız biz. Bizim ecdadımız kahramanlığı yapmış durumda. Şu an biz de aslına bakarsanız yeniden toparlanma aşamasına girdiğimiz için biz de bir kahramanlık destanı yazıyoruz aslında. Şimdi aldığımız verilere göre ilk iki günlük veride yaklaşık yüz bin kişi girmiş. Yani yüz bin kişi ziyaret etmiş alanı. Ve bugün ise aynı kalabalığın yaklaşık iki katı daha fazla kalabalık vardı. Ve bu kez konser de yoktu. Süheyl Behzat Uygur'un programı vardı pazar günü. yüz yetmiş sekiz tane esnafımız burada hizmet veriyor. Yemek alanı var, el sanatları var, antikacı var ve hatta şöyle söyleyeyim, tam bir Maraş çarşısı gibi arkada halıcı var, seç al seç al diye de bağırıyor. Ee, insanlarımız için güzel oldu. Siyasilerimiz parti ayırt etmeksizin hepsi de geldi. Güzelce vatandaşın arasında gezdi, vatandaşlarla selamlaştı ve çoğu da aynı görüşte buranın artık bir devam etmesinin gerektiğini, tekrardan kavuştuğumuz için güzel bir başlangıç olduğunu belirtti. Birçoğu da Fırat Başkan'a teşekkür etti. Vatandaşlar zaten dükkan sahipleri, esnaf hepsi teşekkür ediyor. Çünkü şu an saatlerimiz saat on ikiyi yine vuruyor ve yine insanlarımız gördüğünüz üzere yine kalabalık var. Bu kalabalık ilk günün kalabalığı gibi bile. Şu an on ikiyi geçti, ilk günün kalabalığı gibi. En yoğun olduğu an gibi. Biz motivasyon olarak toparlayacağız. Şehrimizi gülerek, her zaman söyledim başka Kahramanmaraş yok diyerek toparlayacağız.